Halk arasında meşhur bir hadisi kutsi var. Hadisi kutsi biraz uzun. Son cümlesi şöyle Mevla buyuruyor. Hadisi kutsi yani manası Mevla'dan. Buyuruyor ki Cenab-ı Allah, kullarım siz bana yürüyerek gelin, ben size koşarak geleyim. Yani Mevla Teala leallehum yerciun, umulur ki dönerler. Bizim kendisine dönmemizi istiyor. Yani bir adım siz atın, ben size koşarak geleyim. Tabi Mevla bir yerde duruyor, bize böyle düşünmeyelim. Yani siz Allah'a kulluğa gelin, Allah'a bir adım atın, Mevla da size yardım edeceğini bunu buradan anlayalım. İşte namaza başlamak Cenab-ı Allah'a karşı atılmış bir adımdır. Faizi bırakmak Mevla Teala'ya karşı atılan bir adımdır. Açıksın, Rabbim emretti diye tesettüre bürünmek Rabbimize karşı atılmış bir adımdır. Faizi bırakıyorsun, zinayı bırakıyorsun, eşini aldatmıyorsun, tövbe ediyorsun. Mevla'ya atılmış bunlar birer adımdır. İşte o zaman kardeşlerim, bunu Mevla kendi dinine yardım kabul ediyor. Sen ki bana döndün, yönünü bana çevirdin, beni ilah bildin, benden korktun, ben emrettiğim için yaptın ya da yasak ettiğim için yapmadın, o zaman ben de sana yardım edeyim. Kur'an-ı Kerim'de bu cümlelerimi Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Muhammed Suresi 7. ayet-i kerimede Estaizu billah, Bismillah. İn tensurullâhe yensurküm ve yusebbit akdâmeküm. Ey kullarım, eğer siz Allah'a yardım ederseniz, ayetin zahir manası bu. İn şayet tensurullâhe, Allah'a yardım ederseniz, yensurküm, Allah da size yardım eder. Ve yusebbit akdâmeküm, ve ayaklarınızı kaymaktan muhafaza eder. Büyük bir müjde. Yani Mevla Teala bizden yardım istiyor. Ayet-i Kerime Muhammed Suresi 7, bakın. Hocam Allah'ımızın bizim yardımımıza ihtiyacı mı var? Haşa. Ama öyle buyuruyor. Siz bana yardım edin, ben de size yardım edeyim. Yani ne demek istiyor? Ey benim güzel kullarım, yönünüzü bana çevirin, bana inanın, beni bilin ve o namaz kılmanızı ben bana yardım kabul ediyorum. Haramlardan sakınmanızı bana yardım kabul ediyorum. Salih amellerinizi bana yardım kabul ediyorum. O vakit ben de size yardım ederim. Bir başka ayet-i kerimede, Ali İmran suresi 160. ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. İn yansurkumullah fela galibe leküm. Eğer Allah size yardım ederse, bak iki ayeti birbirine bağlayalım. Yukarıdaki ayeti kerimede Muhammed suresi 7'de ne buyurdu? Siz Allah'a yardım ederseniz dini mübin İslam'ı yaşamak suretiyle Allah da size yardım eder. Ali İmran 160'ta ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Eğer Allah size yardım ederse size hiç kimse galip gelemez.
Ne Amerika'sı, ne Avrupa'sı, ne bir şey. Niye Allah'ın yardımını kazandınız? Onların topu tüfeği bir işe yaramaz. Niye Allah'ın yardımını kazandınız? Bu neye bağlı? Bizim namaz kılmamıza bağlı. Hadi bakalım nereden nereye bağlı? Bu neye bağlı? Kur'an-ı Kerim'i okumamıza bağlı. Allah yardım etti mi kimse bize galip gelemez. Ve in yahzülküm. Peki Allah yardımsız bıraktı mı? Size yardım etmedi mi? Femen zellezî yansuruküm min ba'di. Min ba'di. Peki ondan başka size kim yardım edecek? Kaldınız ortada. Hocam benim namazımdan ne olur? Anladın mı ne olur şimdi? Hocam benim tesettürümden ne olur? Anladın mı şimdi ne olur? O Allah'a yardım kabul ediyor Mevla bunu. O zaman Mevla yardım ediyor. İşin de güzel oluyor. Evin de huzurlu oluyor. Efendim Mevla bereketini veriyor. Çocukların da hayırlı oluyor. Hep kullukla alakalı bu.